Eldiveni çıkaracağım.
Evet, eldiven çıkaracağım ama.
Evet arkadaşlar, şu anda budamamız devam ediyor. Şimdi ekip arkadaşlarla beraber biz bu işi devam ediyoruz. Şimdi yalnız bu zeytinler biraz daha küçük boy. Bunlar biraz daha az alınıyor. Çünkü taneler biraz daha az olacağı için bu şekilde. Ama bu sene zeytinler de belki görebilir miyiz bilmiyorum. Kameraya göstersem ama halkalı lekeli hastalığı, bak arkadaşlar, bu yaprağın üzerindeki halkalı leke hastalıkları burada bayağı var. Evet, bu bahçede çok. Bunun halkalı lekeli hastalığı arkadaşlar bakır. Bunun en büyük şeyi bakırdır. Bakır türü ilaçlar hepsi faydalıdır. Ama bakır türü de bu şeye tedavi edici değildir arkadaşlar. Bu koruyucudur. Bunu daha önce hemen daha az olur veya olmadan da bunu zamanla atarsanız aralıklarla bakırın hiçbir zararı olmayacağı için bazen yani 3 seferde atsan, 4 seferde atsan hiçbir zararı yok. Yani üzerinde mahsul dolduğu zaman atsan da hiçbir zararı yok. Onun için biraz ilaçlamaya dikkat edeceğiz arkadaşlar. Mantar hastalığı hakikaten bu sene çok. Halkalı leke çok mantar yaptı bu sene. Onun için biraz daha dikkatli olacağız. Bu mantar hastalığına karşı işte bakır türü ilaçlar atacağız. Bakır olur, ne bileyim bordo bulamacı olur. Eğer varsa elinizde güllüce bulamacı atabilirsiniz. Onların da faydaları olabilir. Yani onların hep faydalı şeyler. Bunlar zaten kükürt ne demek? Yani kükürt yakıcı bir şey olduğu için mantarı kireç de içinde var. Onun için onların da faydası çoktur. Şimdi ekip arkadaşlar devam ediyor. Şimdi gösteriyorum size. Dalları görüyorsunuz. Ekip arkadaşlar birisi başladı. Öteki arkadaşlar da burada. Evet, bazı dallar var. Ayrılması lazım. Şimdi dipten ayırmazsanız, teke çevirmezseniz arkadaşlar bu ağaç zamanla ileride olmaz. Şimdi evet, size onu göstereceğim. Şimdi şu ağaç, mesela şu ağacı görüyorsunuz. Bak dipten çatal. Bak üstüne doğru mehil yapıyor. Bunu dipten çatal değil. Şimdi arkadaşlar bak görüyorsunuz. Bunu buradan çıkaracağız. Bunu buradan Çıkaracağız arkadaşlar. Evet, kestik şimdi, bak gördünüz. Bunu çatalla ayırdık. Daha güzel oldu bak. Şimdi bu dal dipten teke kaldı. Şimdi 3 tane 4 tane dal. Ama öbür türlü 5 tane oldu mu taneler daha küçük olur. Olmaz. Şimdi bak. Şunları görüyorsunuz. Tek dal. Alttan tek dal olacak. Mesela şu ağaç. Ne yapmışız? Tek. Gövde tek, sonra dallanma. Eğer alttan bir sürü dal bırakırsanız taneleri besleyemez arkadaşlar. Biz ekip arkadaşlarla beraber zaten bunları aynı şekilde ara yapıyoruz. Zeytinin arası biliyorsunuz arkadaşlar, her zeytin kendine has bir arası olur. Yani illa şu zeytin hepsi standart diye bir şey olmaz. Şimdi bazı zeytinler çok ara ister, bazıları da az. Bunlar ona göre ayarlanır zeytinler. Fakat bu Mart ayı geldi mi en çok Mart ayı, Şubat ayı, yani havaların yumuşak gittiği zamanlar aralar devamlı yapılır. Biz şimdi ekip olarak bugün buradayız. Yarın bir başka arkadaşın orada oluruz. Fakat şu şekilde zeytinler, taneler daha güzel olması için bunu bu şekilde yapıyoruz. Ama bu şimdi bir domat zeytin olsa daha değişik olur. Ama size ileride domat zeytinleri, Edremit zeytinleri denk geldiği zaman onların da şeyini çekeceğiz. Onların da aynı şeyleri göstereceğiz inşallah. Bugün biz Aksar'dayız. Aksar'ın zeytinlik tarlalarındayız. Mevkilerimiz ayrı ayrı olmasına rağmen ama zeytinlerimiz hep aynı. Evet arkadaşlar, bugün bir komşu vardı bizim Abdullah. Onun yerinde ara yapıyoruz. Ama bugün zeytinlerde fazla görüyorsunuz bak. Fazla şey yok. Dal yok. Dal olmadığı için biz de bunlardan hafiften geçiyoruz. Hafiften geçtiğimiz için küçük dallardan palatır, fışılgı, bunlar denen şeylerden koparıyoruz arkadaşlar. Görüyorsunuz. Evet. Bu kadar. Bunlar temizlik gibi bir şey. Ara değil bunlar. Ara olmuyor. Ara bu şekilde olmaz. Şuna bak. Bunlar da ara yapılacak fazla bir zeytin şeyi yok. Ama komşu bunları temizleyelim dedi. Biz de temizliyoruz. Şimdilik. Ama size ileride daha iyi bir ağaç bulduğumuz zaman çekerim gene. Bak görüyorsun Ramazan kardeşim çıktı tepesine ama fazla şey yok. Merdiveni alıyoruz. Merdiveni alalım ama alsak da fazla dalımız yok burada.
Evet. Evet, palatırlardan bunlardan alıyoruz. Bunların palatırlarını toplayalım arkadaşlar. Bu şekilde fazla bir dalımız çıkmıyor bunlardan. Çünkü bunlar dolmamış. Bir de susuz ağaçlarda bu sene yorgun ağaçlar. Bir de susuz olması bahçenin fazla bir filiz yapamıyor. Filiz yapamadığı için de arada da çok şey değil. Ekip arkadaşlarım hepsi uğraşıyor ama uğraşsa da fazla dalımız yok. Al onu oradan. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Bunları alıyoruz buradan. Bunlar temizlik. Bunlar da ara değil. Temizlik bunlar, temizlik. Evet, şimdi iniyoruz. Bunlar bu kadar. Oradan Ramazan bir şey kalmadı zaten. Ben de geçeyim ötekine. Görüyorsunuz. Arkadaşlar dallarda fazla dal yok. Bunlar susuz bir zeytin olduğu için zaten dal yapma biraz şey yok. Bir de zeytinin olması tabi onu da etkileniyor. Onun için fazla bir palatır da yok. Evet arkadaşlar, şimdilik bu kadar. Zeytinlerimizi gösterdik ama bu sene hakikaten halkalı lekeye karşı çok sıkıntılı. Bunları bol bol ilaç, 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 ilaç. Bakır ilacını eksik etmeyeceğiz arkadaşlar. Bakır ilacı yılda 3 sefer, 4 sefer her zaman atabiliriz. Zeytinler üzerindeyken de atabiliriz. Hiçbir sıkıntısı olmaz. Evet arkadaşlar, bizi izlemeye devam edin. Abone olursanız biz de seviniriz. Size iyi günler dileyim. Hadi bir dahaki videoya da görüşmek üzere. Hoşça kalın.